Merhaba arkadaşlar. Geçmiş videolarda BTC Trade stratejisi hakkında size bilgi vermiştim. Nasıl trade atılır? Herhangi bir teknik bilgiye ihtiyacınız yok. Sadece kuralları yerine getirerek uygun zamanda alarmınızı atıp alarmınız çaldığı takdirde ekran başına geçip yaklaşık 5 ila 15 dakika içerisinde işlem aldığınız bir senaryodan bahsetmiştik. Yani aslında bir strateji, bir sistem. Önce bir kısa bir özet geçelim arkadaşlar. Bu sistem nasıldı? Arkadaşlar, bu sistem önceki günün en düşük seviyesiyle önceki günün en yüksek seviyesinden herhangi bir birini temizlemesi sonrası işleme girdiğimiz bir stratejiydi. Mesela buradan pay biçelim. Pazartesi en düşük dibini aldı. Aldıktan sonra benim alarmım buradaydı. Burada alarmım çalmaya başladı. Ekranı açtım. Sadece izlemeye başladım. Sadece şunu bekliyorum. Bu kırılım yaptıktan sonra RSI 30'un altına düştü. Tekrardan içeri girmesini ve hareketli ortalamayı kırmasını bekliyorum arkadaşlar. Bekliyorum. Birkaç dakika geçiyor. Yani bu arada yarım saat, bir saat kadar sürüyor. Mevzu burada sabretmeniz arkadaşlar. Doğru zamanda girmeniz. Aksi takdirde stratejinin hiçbir anlamı kalmıyor. Bakın burada içeriye girdiği ilk mum ve hareketli ortalamayı kırdı. İlk mum burası. Hemen buraya işlemimi atıyorum. Stopum son dip ve ardından 2 ara sabit TP koyuyorum. 2 R dediğimiz kısım, R kısmından bahsettiğim videoya da mutlaka bakın. 1 R bizim risk ettiğimiz miktardır. Benim şu anki R'ım %5'lik dilim. Yani futures hesabını, vadeli hesabıma attığım paramın %5'ine tekabül ediyor. Yani bu işlemde ben %5 riske edip %10 kazanmayı hedefledim arkadaşlar. Temel gayem bu. En az 1'e 2 oranlı işlem kazanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Keza burada yine günün en yüksek seviyesi için geçerli olan bir işlemden bakalım. Bakın arkadaşlar, burası salonun en yüksek seviyesi. Ardından çarşamba günü, bu arada günlerden bahsetmiştim size, gece 3'ten sonra sonraki güne geçiş yapar kripto sektöründe.
Bakın arkadaşlar, burada gece 3'ten sonra çarşamba geliyor. Salının en yüksek seviyesini temizliyor arkadaşlar. Ve ardından gördüğünüz üzere anlık bir 70'in üstünde olduğu için herhangi bir işlem yapmadım. Sonraki mumun kapanışını bekliyorum. Sonraki mumun kapanışına baktım. 56.16, 57'nin altına indi. Yani direkt buradan giriş yaptım. Stop noktam son tepe. TP noktam yine klasik 2R. Gördüğünüz üzere zaten 2R'dan daha fazlasını veriyor. İsterseniz, risk almak isterseniz 2R'dan sonrasını, 2R'a geldikten sonra işlemin yarısını kapatıp devamında 3R, 4R hedefleyebilirsiniz. Kar marjınızı arttırabilirsiniz. Ben bunun yerine sadece 1'e 2 oranla işlem kovalamaya devam ediyorum. Geçmiş videoda BTC Trade stratejisini anlattığım videoda bu high'ın, yani çarşamba tepesinin alınmasını bekledim fakat alınmadı. Çok küçük bir miktarda ve alarmım çalmasına rağmen buraya kadar yükselmediğini gördüm fiyatın. Ardından perşembe günü yükseliş için, yani çarşambanın yükseğini temizlemek için herhangi bir işlem alamadım. Perşembe günü çok güzeldi. Çarşamba günün en düşük seviyesini tertemiz bir şekilde aldı, temizledi. Sonrasında hareketli ortalamayı kırmasını bekledim. Hareketli ortalamayı kırmasıyla beraber şu mumda işleme girdim ve son dibe stopumu attım ve 2R hedefimi koydum. Gördüğünüz üzere neredeyse 20 R'a kadar giden bir işlem oldu. Bu o videodan sonra kazandığım bir diğer işlemdi. Aynı şekilde Cuma günü de Perşembenin yükseğini temizledi. Ve çok güzel bir işlemdi. Yaklaşık 1.99'da kaldı fakat isteyen, devamını bekleyenler 2 R'a ulaşabilirdi. Yani 2 günde %5 riske ettiyseniz %20 kazandınız arkadaşlar. Takip etmeye devam edin. Bu tarz stratejileri beğenip takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz.